Arkadaşlar bunu daha yeni gördüm. O yüzden direkt çekmek istedim. Bu hiç normal bir hareket değil yani. Burası aslında çok sıcak bir yer. Sıcakta kalıyor. Ve yılanın yatış şekline baksanıza. Yılan ben hayatımda böyle öbür yılan gibi tam ters yatmaya başladı. Bu ne ya? Buna yüzde yüz hastalık olması lazım. Siz niye dönüp duruyorsunuz? Normal bir yılan dönmez ki. Kafayı yiyeceğim, yemin ediyorum kafayı yiyeceğim. Bu, bu nasıl olabiliyor ya? Normal bir şekilde kalsana, niye böyle... Yani bunda bir hastalık olması lazım. Çünkü ben tam e, bilgisayarımın karşına koydum bunları. Tam be, e, izlerken bunları böyle birden kendini ters attı. Yani bile bile yılan kendini ters atabiliyor mu? Yani yüzde yüz bir hastalık olması lazım. Çünkü öbür yılanlar hepsi yan yana. Yani bu da şimdi ölse gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Bu kadar hayvan arasında sadece bu ikisi aynı terarında olan yılanlar ölüyorsa çok değişik bir şeydir yani. Ama internette yani ben araştırmıştım o geçen öbür yılan öldüğünde hangi nedenleri olabilir diye ve orada şey yazıyordu. Ee, ya genetik bir hastalık olabilir. Yani alırken bilemiyoruz tabii, ona bakamıyorsun. Ee, ya da şey olabilir, parazit bir şey olabilir ya da çok stres olabilir. Ama çok stres olma imkanı yok çünkü günde ben sadece akşamları kısa bir bakıyorum ve böyle her gün açıp kamerayı çıkartıp video çekmediğime göre yani. Böyle günlerce yalnız kalınır ve çok nadir alıyorum elimi. Yani stres de olamaz ya. Ben bunu görmesem inanmazdım yani. Ben bunu gördüm nasıl sırtını attığını, o yüzden böyle bir şoka girdim. Bu nasıl oluyor, bu ne oluyor falan dedim. Yani gerçekten yaptığı hareketler çok değişik. Ya ötekinde hastalık vardı, buna mı geçiş, ne oldu? Bu yılanın böyle bir hareket yaptığını hayatımda görmedim. Böyle tam burada yatıyordu, aldı kafasını, arkaya döndü böyle. Böyle bir şey olabilir mi yani? Bak çok, şimdi çok daha normalmiş gibi duruyor yani. Yani hiçbir şey yok gibi. Kedimiz bile bizi izliyor arkada. Tamam arkadaşlar. Daha yeni nedenini gördüm. Yılanı ben yani bu sefer ben ters döndürdüm. Ağzı baksanıza. Ağzını böyle açtı ters dönünce. Ağzı açtığında böyle kırmızı bir şey vardı. Tam böyle ağzını açıyorum, kameraya çekeceğim diyorum. Direkt şey oluyor. Yılan yine ağzını kapatıyor. Çok üzücü bu durum ya. Böyle olması. Ama baksanıza yılan dönmüyor bile. Yani normalde yılan böyle elinizi tutsanız. Ben birazdan öte, öteki yılanı da getireceğim demonstre etmek için. Böyle bir şey hayatta olmaz yani. Bakın arkadaşlar mesela görüyorsunuz burada. Bu yılan ters yatıyor ve hiç şeyi rahatsız etmiyor yılanı. Ve göstermek için bize çok yılan olduğu için o sıkıntı değil. Başka bir bu sefer yani boğa yılanı geldi. Başka pitonumuz yok. Kedimiz de hiç takmıyor. Ama mesela bak bunu aldık mı? Şunu elimde biraz zor göstertirim. Kamerayı tuttuğum için. Böyle koy bakalım. Görüyor musunuz? Dur yerde göstereyim, siz daha iyi görün.
Yılanımız burada. Yapamıyorsun ki, bak görüyor musunuz? Bak direkt yani böyle imkanı yok böyle bir şey olmasının. İnşallah şimdi saldırmaz. Ama yani imkanı yok böyle bir şey olmasının. Şimdi mısır yılanı da getireceğim. Bir de mısır yılanı deneyelim. Çünkü üç başlangıç yılanlar mısır yılanı, boğa yılanı ve piton yılanı olduğu için üçünde de deneyeceğiz. Ve bak bu da hala değişmedi. Çok salladığım için galiba kamera kalitesi de düşüyor. Daha yeni baktım ben. Ee, buradaki piton yılanımız niye ağzını açıyor diye ama o şeyden dolayıymış. Kendisini savunurken ağzını açıp kork- şişirip korkutmaya çalışıyorlar ya e, düşmanları. Onu ondan yapmış yani kamerada flash açınca ondan yaptı. Yani bir hastalıkla ilgisi yokmuş. Onu sadece bir söylemek istedim. Ve burada örneği bir daha göstermek için başka bir kedi getirdim. Yani başka bir kedi diyorum. Başka bir yılan getirdim. Yani bizim kedi buraya geldi. Orada da ağzını açıp kendini savunmaya çalıştığını. Yani tabii kapalıydı, böyle açık bırakmadım. Ondan yani fark ettim bu hareketin böyle olmadığını. Bak yılanımızı alıyoruz şimdi. Yılanımızı, dur kafasını tutayım böyle. Böyle bir atalım. Tabii biraz şu an stresli bir ortam. Çünkü hayatında yılanımız belki halı görmemiştir. Hayatında böyle bir ortakta, ortamda olmamış. Ama baksanıza direkt şey döndü bile. Yani bu sayılmaz bile çünkü yani minnacık bir part. Ama yani bilmeyenler için şimdi bir yorumlara yazın. Böyle bir yılan görseniz üstünden böyle bakıyorsunuz. Yılanı nasıl alırdınız? Kafasından mı tutacaksınız? Böyle kuyruğundan mı tutacaksınız? Bunu tavsiye etme bakın. <laughs> Bana döndü. Yani yılanı eline almak isteyenler için görüyor musunuz? Böyle bir hareket asla yapmayın yılana yaklaşmak için. Böyle yaptınız mı? Bak yılan yüzde yüz saldıracaktır. Zaten savunma pozisyonuna geçti. Yılanı almak istiyorsanız böyle mesela ben so- sağ elimle <clears throat> yavaşça böyle elleyip kaçmak değil. Bu yılan direkt şey yapar, anlar bu kişinin korktuğunu ve hızlı hareket yaptığında ona saldıracak zanneder. Yani güvenerek elinizi platform olarak kullanarak böyle yaklaşacaksınız. Platform gibi alacaksınız. Bak şimdi elime yaklaştığında bakın bir ısıracak mı? Böyle anlatıyorum anlatıyorum ısırıyormuş şimdi. Bak.
Hiçbir şey olmadı. Ama bir daha bak, altı mesela bembeyaz. Bir daha deniyoruz. Yılanımızı maalesef çok stres altına atıyoruz. Böyle koyduk yılanımızı. Yılan yani ben senelerdir yılan bakıyorum. Hayatımda görmedim yılanın ters yattığını. Canlı bir şekilde yılan ters atmaz. Bu demek ki bu yılanda, bu yılanımız maalesef çok hasta. Ve şimdi böyle bir karanlık yere koyacağım. Amerika'da şey, şey olarak tutuyorlar ya böyle e, dolaplar içine tutuyorlar. Yani küçücük karanlık bir yerde sadece mağarada yaşarmış gibi bir yerde tutuyorlar. Ben öyle karanlık bir yer yapacağım. Isıtacağım orayı bayağı bir. Çünkü tuvaletine de gitmiş orada gördük de yani. Onu da böyle bir bekleyeceğiz. Belki iyileşir. Belki çok stres altındaydı. Ya da yani bir şey olursa yine de hastalık olmuş olabilir yani. Çünkü bu oda zaten yirmi beş derece yani. Ne yapıyorsun? Gerçekten en kolay bakılan yılanlar bunlar. Hiçbir şey olmuyor. Çünkü piton yılanı ben de hep kolay zannediyordum. Ama o kadar senelerde öğrendiğimiz yani pitonlar yemekte çok sıkıntı yapıyor. Bazıları sadece canlı yiyor, bazıları ölü yemiyor. Yani hep böyle bir karışık şey oluyor yani. Hem bazen pitonlar böyle bir altı ay, üç ay yemek yemiyor. Hep, hepsini doğru yapsanız bile, doğru tutsanız bile böyle pitonlar, mesela bir piton sadece canlı yemiyorsa yani canlı fare yiyorsa ona istediğiniz kadar ölü fare getirin, ısıtın, hareket ettirin, gerçek fareymiş gibi gösterin. Hayatta yemez. Ölene kadar aç kalır yani. Böyle saçma bir yılanlar. Ama bak Korn snake istediğiniz zaman ne verirseniz verin. Yani fare demek istiyorum yani. İstediğiniz fareyi verin, her zaman yer. Elinize rahat alırsınız, kolay bakılır. Çok aktif bir yılan. Çok çünkü e, teraryumda gezer yani. Yukarıya çıkar, aşağı çıkar. Şey yapmaz yani böyle. E, bunlar gibi mağarada kalmaz. Bunları mesela çok nadir izlersiniz. Yemeğini yerler, bir iki haftada mağarada kalırlar. Ondan sonra pitonlar çıkar. Ama bunlar akşamları gezerler. Böyle renkleri güzel oluyor. İzleyebiliyorsunuz. Yani bunlarlık bu kadar diyelim. Üç yılanı da testimizi yaptık. Niye böyle bir şey oldu? Hiç bilmiyorum. Mesela burada şeyi de göstertebilirim. Elimizde yılan da. Size yeni gekolar almıştık. Bunları gösterecektim. Şunu, bunlar da bir aydır burada. <laughs> Gekoların teraryumunu elimde yılanla açıyorum yani. İnşallah korkmazlar. Yiyecek misin gekoları? Nasıl bir thumbnail olur ama. Yılan gekoya karşı. Geko görüyor musun? Tam burada. Kalp krizi geçirecek gekomuz. Hadi yılanımız. Görüyor musunuz? Direkt dilini çıkardı. Anladı burada yemek olduğunu. Nasıl akıllı bir yaratıksın ya. Bir tanesi burada.
Öteki. Burada üç tane var. üç tane var. Hiç gözükmüyor bile yani. Bir saklanıyorlar bunlar. Bak burada görüyor musunuz? İkincisi orada, üçüncüsü de ağaçların arasında ya da yanında bir yerdedir yani. Ya yanında, üçü de orada. İkisi orada, bir tanesi burada. Bu dışarıya çıksa efsane bir thumbnail olur ya. Mesela burada. Hepsi karışık duruyor ya evde hayvanların. Yani hepsini karışık bir yere koydum. Buna güzel bir sistem yapmak lazım aslında. Burada bilenler için bizim efsane, kameranın üstünde tırmanıyor bu. Efsane tarantulamız var. Bu kocaman bir tarantula. Bunu aha gözüküyor burada. Bunu aldığımızda böyle bir şeydi. Yani bir iki önceki videolara bakanlar bilir. Böyle bir şeydi. O kadar büyük oldu ki rahat bak böyle bir şey şu an. Yukarıdan çekebileceğiz mi bunu? Bir saniye bunu bir açayım. Yılanımız bunu da görsün. Böyle bir canlı besleme videosu da yapabilirim. Bayağıdır yapmadım. Ama buna mesela dün yemek verdim. Gekolara da dün yemek verdim. Kaçtı ya. Bak görüyor musunuz? Tam şurada. Yılanla göstereyim. Tam buradaki deliğe giriyor. Orada hep saklanıyor. Yılan da çok pratik yani. Yılanla böyle parmağımla gösteremediğim yerleri göstertebiliyorum. Bak mesela ben yılan öteki elimde, bir elimde hep hareket edip bir şeyleri taşıyor ya. Yılan da burada. Yani buna çok dikkat edin yani. O da saldırabilir yani. Hepsi şey bendeki gibi olmayabilir. Ama güncel durum bu. Ben şimdilik bunları bir anlatmak istedim, göstermek istedim. Ve şeydim yani biraz bunları araştırdığım için bu canlı besleme videosu yapmadım yeni gekolardan, tarantulalardan falan. Şimdi bekleyeceğim bir e, bu yılanın durumu ne olacak diye. Yani anlattığım gibi yapacağım. Ve iyileşirse inşallah o zaman onunla bir aktif bir şey anlatırım. Ve hepsini bir daha bir gösteririm. Gecko videosu da gelir. Ama şimdilik bence bu kadar yani. Bunu bir takip edeceğim, size anlatacağım. O yüzden izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.